Bahçedeki yapraklar yarı yeşil ve sarı. Sonbahar henüz hissedilmeden kış geldi. Kışın ilk güneş sezonu olan Lidong, sezonun başlangıcını işaret eder. Dolayısıyla Çin'de Lichun, Lixia ve Lichu ile birlikte dört başlangıçtan biri olarak bilinir. İklim, sert sonbahardan dondurucu kışa doğru kademeli olarak değişir. Her şey gelecek yıl için dinlenme ve ruhu besleme eğilimindedir. Kışın başlangıcı, Çin'de büyük yerel öneme sahip olan 4 mevsim ve 8 festivalden biridir. Bu süre zarfında Çin halkı önümüzdeki yıl uygun hava koşulları ve bol hasat elde etme umuduyla atalarına ibadet edecek ve kışın gelişini kutlamak için ziyafetler verecek. Popüler bir Çin deyimi, sıcak kalpli, sevgi dolu insanları kışın yumuşak güneşe benzetir. Bu Lidong'da siz ve tanıştığınız herkes bu şekilde kutsansın.